BİTLO kripto para platformu sundu.
Bitlo senin devrin Bitlo.
Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlarım sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk yeterinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Küresel piyasalarda, yurt dışı piyasalarda yine çarşı pazar karıştı. Konu malum. İran'a karşı yapılacak müdahale. Amerika ve İsrail'in İran'a karşı bir müdahale hazırlığında olduğu haberiyle ilgili piyasalarda yeni bir fiyatlama var. Dolayısıyla petrol fiyatlarında, altın fiyatlarında sert yükselişler söz konusu. Borsada da düşüşler var. Genel bir durum değerlendirmesi yapmamız gerekiyor. Çünkü trend değişti ve haber akışları değişti. Bir günde piyasalar, küresel piyasalar üç farklı başlığı satın aldı ve bir gün içinde piyasalarda ciddi bir e, volatilitede yükseklik vardı. Yani piyasalarda ciddi bir belirsizlik arttı. Geniş bant aralığında sert bir şekilde dalgalanma görüyoruz ve görmeye de devam ediyoruz. Özellikle birinci satın alınan e, ve piyasanın bu hafta yakından takip ettiği Amerika'daki enflasyon verisi beklentinin altında geldi. Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz indirmesine yüzde yüz kesin gözüyle bakılıyor. İkincisi, Amerika ile Çin arasındaki ticaret savaşlarının anlaşmaya vardığı haber akışıydı. Üçüncüsü, dün akşam yine İran'a karşı bir müdahale söz konusu, bir saldırı olacağına dair gelen haber akışlarıydı. Bu üç önemli başlıklar piyasalar tarafından sadece bir günde satın alındı ve yılın ikinci yarısında yine piyasalarda öngörülemeyen bir sürecin, trendin tekrar başladığını gözlemliyoruz. Piyasalar neyi sevmiyor? Puslu havaları sevmiyor, önünü görmeyi sevmiyor. Dolayısıyla önünü göremeyen bir piyasada da yatırımcılar ne yapacağını ciddi bir anlamda şaşırıyor. E, bu ortamda söz konusu jeopolitik gerilim olunca, İran'a bir müdahale olunca, Orta Doğu'da tekrar bir savaş çanları tekrar çalınca ister istemez bunda ilk önce petrol fiyatları ve altın fiyatları etkileniyor. Yine bu hafta ve dünkü videomda da izah ettiğim gibi yine sosyal medya hesaplarımda teknik olarak destek ve direnç seviyelerini size açıkladım. Özellikle ons altın tarafında üç bin üç yüz seksen dolar seviyesi direnç konumunda. Eğer bu seviye yukarı yönlü kırılırsa, bu hafta sonu İran'a bir müdahale gelirse ons altın tarafında üç bin beş yüz dolar seviyesi yine sürpriz olmaz. Ancak Bu saldırı ötelenirse, biraz daha mola verirlerse, erken davranmazlarsa tekrar dinlenen, tekrar üç bin iki yüz seksen dolar destek seviyesine gerileyen bir ons altın görebiliriz. Bunu bu haftaki ajandamızda ve yorumlarımızda zaten belirttik. Ancak yine jeopolitik gerilim tırmandığı için ki muhtemelen hafta sonları yaşanıyor bu tip haber akışları, bir İran savaşı, bir İran müdahalesi söz konusu olursa altın fiyatlarında üç bin beş yüz dolar yolculuğu artık kaçınılmaz olacaktır. Gram altın tarafında ilk önce dört bin üç yüz elli lira seviyesi, devamında dört bin beş yüz lira seviyesinde artık kapıları açılacak. O yüzden bu gibi belirsiz durumlarda, bu gibi öngörülemeyen durumlarda, savaş çanlarının çaldığı dönemlerde yatırımcının da mutlaka kendini koruması gerekiyor. Borsa tarafında malum son iki haftadır yukarı yönlü hareketler görüyoruz ve direnç seviyelerini hızlıca kırdı. Ancak yine hem dün hem de bugün yine sosyal medya hesaplarımdan artık normal olarak bir kar satışı gelmesi gerekiyor e, borsa tarafında. Bugün borsa tarafında kar satışlarının yaşandığını gördük. Genel bir durum değerlendirmesi yapalım. Saatlerimiz on sekiz. Borsa İstanbul yüz endeksi dokuz bin beş yüz otuz üç puan seviyesinde yüzde bir nokta elli yedilik bir satış var Borsa İstanbul yüz endeksinde. Teknik olarak takip ettiğim seviye dokuz bin dört yüz elli puan seviyesi. Yukarıda da dokuz bin sekiz yüz puan seviyesi bu bant aralığında oyalanabilir. Birinci maddemiz bu bant aralıklarını takip edeceğiz ve dikkat edeceğiz. İkinci maddem şu. Eğer bu hafta sonu İran'a karşı bir müdahale, bir saldırı gerçekleşirse küresel borsalarda, sadece yurt içi borsalarda değil, bütün küresel borsalarda satışların devam etme olasılığı yüksek. O yüzden iki tane destek seviyemiz daha var aşağıda. dokuz bin iki yüz elli ve dokuz bin elli puan seviyeleri. Ancak bu saldırı ötelenirse, bu hafta sonu bir saldırı gerçekleşmezse, İran'a karşı bir müdahale şey söz konusu olmazsa yine dokuz bin yedi yüz yetmiş dokuz bin sekiz yüz puan seviyesi yukarıda direnç konumunda olmaya devam edecek. O yüzden burada kritik çizgi, kritik sınırımız, kırmızı çizgimiz İran müdahalesi, İran savaşı. İran'a karşı başlatılacak bir savaş bütün enstrümanlarda sert dalgalanmalara, borsada düşüşlere, emtia fiyatlarında yükselişlere gibi birçok ezberin bozulduğu bir trend karşımızda durmaya devam edecek. O yüzden şimdi pimi çektiler. Bombayı bakalım ne zaman atacaklar? Piyasalar bu kargaşayı ne zaman satın alacak? Dediğim gibi genelde bu tür hadiseler hafta sonları yaşanıyor.
Dolar T L kuru otuz dokuz lira otuz beş kuruş seviyesinde. Yine dolarla ilgili dün yorumlarım da vardı. Dolar tarafında düşüş beklemiyorum. Önümüzdeki ay yani Temmuz ayı itibariyle kırk lira seviyesinin üzerinde yerleşen bir trend göreceğiz. Yıl sonuna kadar da kırk üç kırk dört lira aralığında bir trend görebiliriz. Dolarla ticaret yapanları altı aydır zaten uyarmaya devam ediyoruz. Bu uyarılarımız bugüne kadar karşılık buldu. Euro dolar paritesi bugün dolar endeksi gerilediği için, dolar endeksi yani dolar uluslararası piyasalarda değer kaybettiği için bir
Bitcoin ve en iyi kripto yatırım fırsatları Bitlo'da. Sadece üç adımda üye ol, iki yüz seksenden fazla kripto markette anında işlem yap. Ödüllü müşteri deneyimiyle finansal teknolojilerin keyfini çıkar. Fan tokenlarla kulübüne destek ol. Hemen Bitlo'ya üye ol, kripto yatırımlarına başla.
Bitlo senin devrin Bitlo.
on altı otuz bir seviyesine kadar yükseldi. Doların zayıf seyri Euro'yu destekledi. Euro bir on altı otuz bir seviyesine kadar yükseldi. Ancak bu seviyelerden Euro alır mıydım sorusunun cevabı hayır. Bu seviyelerden Euro'dan ziyade dolarda beklemeyi tercih eden bir yatırımcıyım. Ne parite ne de Avro T L kuru benim alabileceğim bir seviyede değil. Ancak Avro T L kurunda bir uyarıda bulunmak istiyorum. Resmi kur tarafında kırk beş lira yetmiş kuruş seviyesi var. kırk beş lira yetmiş kuruş resmi kur tarafında. Serbest piyasalara gelin kırk beş lira elli dört kuruş. Yani yirmi kuruş daha ucuz serbest piyasalarda Avro T L kuru. O yüzden Euro'ya ihtiyacı olan arkadaşlarımızın serbest piyasalarda Euro'nun daha ucuz olduğunu bilmesi gerekiyor. Serbest piyasalarda Euro'ya talep olmadığı için, parite çok yüksek olduğu için hem makas aralıkları açık hem de fiyat e, resmi kur tarafına göre daha düşük kalmaya devam ediyor. Parite ne kadar yükselirse makası o kadar açılır, Euro serbest piyasalarda o kadar ucuz olur. Ons altın üç bin üç yüz seksen beş dolar seviyesinde yüzde bir yükseliş var ons altın tarafında. Bu İran geriliminden dolayı ons altın tarafında yetmiş dolarlık bir değer artışı gördük. Bu İran saldırısı beklendiği için bir günde ons altın yetmiş dolar yükseldi. Eğer saldırı gerçekleşirse dediğim gibi üç bin beş yüz dolar seviyesinin önü açılmış oldu. Eğer bu hafta sonu bir saldırı gerçekleşmezse tekrar aşağıda dinlenen, o satış baskısından devam eden bir trend görebiliriz. Ama artık e, bu kadar e, bu saldırı ayyuka çıkmışken, Amerika hazırlık yapmışken mutlaka bir saldırı piyasalarda bekleniyor. Bu da fiyatlara dahil olacak diye düşünüyorum. Gram altın T L fiyatında da yine yeni bir rekor denemesi gördük. Şu anda dört bin üç yüz lira. Gram altın dört bin iki yüz lira seviyesine kadar gerilemişti. yüz liralık bir değer artışı gördük gram altın T L fiyatında. Yine gram altın tarafında dört bin beş yüz lira seviyesinin kapıları artık açıldı. Ama saldırı gerçekleşmezse, ötelenirse aşağıda dört bin iki yüz lira seviyesine destek seviyesi olarak görmeyi sürdüreceğiz. Elinde altın bulunduran yatırımcısı kesinlikle satış için aceleci davranmaması lazım. En azından birkaç ay daha elindeki altınları bulundurması gerekiyor. Gümüşün ons fiyatı ve gram fiyatında da kar satışlarının bugün geldiğini gördük. Yine hem dün hem önceki gün yine sosyal medya hesaplarımda gümüş tarafında teknik olarak bir düzeltme olacak. otuz beş seksen dolar destek seviyesini takip edeceğim açıklamalarım vardı. otuz beş nokta kırk iki dolar seviyesine kadar geriledi. Şu anda otuz altı nokta yirmi sekiz dolar seviyesinde. Altından sonra gümüş de altını takip edecek ve yukarı yönlü hareketlerde yine otuz yedi, otuz dokuz, kırk bir ikişer dolarlık yükselişle bu yıl sonunda beklediğimiz kırk kırk beş dolar aralığında bir gümüş ons fiyatı beklemeye devam edeceğim. Gümüşün gram fiyatı kırk beş lira doksan üç kuruş seviyesinde. Burada kırk beş elli lira destek seviyesi var. Yukarıda kırk yedi elli direnç seviyesi var. Düşüşlerin kalıcı olmasını beklemiyorum. Bu yıl sonunda beklediğimiz elli elli beş lira aralığındaki gümüşün gram fiyatı yine ajandamızda durmaya devam ediyor. Gümüş sabırlı yatırımcıların bir yatırım aracıdır. <clears throat> Gümüş her yıl olduğu gibi bu yılda yatırımcısını üzmedi, yatırımcısına kazandırmaya devam ediyor. Brent petrolün varil fiyatı altmış sekiz nokta altmış dokuz dolar seviyesinde. Şu anda yüzde bir nokta yirmi birlik bir satış var. Ancak İran saldırı haberleriyle birlikte yetmiş dolar seviyesinin üzerine yükseldi. yüzde dört civarında yükselmişti. Şimdi kar satışı var. Aşağıda altmış sekiz dolar, yukarıda yetmiş iki dolar direnci var. Bu bant aralıklarını takip etmeye devam ediyoruz. Yine, e, özellikle, e, petrol fiyatlarında, dün de açıklamıştım bunu, pompa fiyatlarında yeni zamlar karşımızda olacaktır. Bitcoin yüz yedi bin yedi yüz on dört dolar seviyesinde, benim paramla pahalı. Yine beklemeye devam edeceğim. Şu yüz dört bin beş yüz dolar destek seviyesini görelim. Ondan sonra yüz yirmi bin dolar seviyesinden bahsedebilirim. Ama aşağıda yüz dört bin beş yüz dolar seviyesini görmek istiyorum. Ondan sonra derim ki yüz yirmi bin dolar seviyesine kadar bekleyeceğiz. Yani Bitcoin tarafında da beklemeye devam ediyoruz. Toparlayalım. Bir günde üç önemli gelişme satın alındı. Bunun içinde Amerika-Çin arasındaki ticaret savaşları, anlaşma haberleri pozitif bir haber akışıydı. Amerika'da gelen enflasyon verisinin beklentinin altında kalması pozitif bir gelişmeydi. Ama İran haberi, İran'a vuracağız, İran'a tekrar jeopolitik gerilim veya İran saldırısı olacak endişesi bütün iyimserliği çöpe attı ve piyasalarda trend değişti. Çarşı pazar karıştı.
Varlıklarınıza sahip çıkın. Birikimlerinize sahip çıkın. Kısa vadeli alsat yapmayın. Hayalperest olmayın. Eğer İran saldırısı başlarsa ne kadar devam edecek? Hangi şiddette olacak? Bölgesel bir savaşa dönüşecek mi? Gibi birçok soru işaretleri var. İran'ı vurmak beraberinde karşısına Çin ve Rusya'yı alma demektir. Çin ve Rusya bu konu hakkında nasıl bir açıklama yapacak? Ticaret savaşları sekteye uğrayacak mı? Gibi birçok bilinmezlik var. O yüzden bugünlerde siz siz olun. Lütfen dikkat edin. Sabah, akşam veya hafta sonu bu İran'la ilgili bir vurma haberi gelirse, bir savaş fiyatlaması başlarsa o zaman bütün enstrümanlarda, borsa haricinde bütün enstrümanlarda düşüşle alakalı bir trendten bahsedemeyiz. O yüzden bugünlerde varlıklarımızı koruyalım. Trend değişti, beklentiler değişti. Gözümüz, kulağımız Orta Doğu'dan gelecek, İran'dan gelecek haber akışlarında olacak kıymetli arkadaşlar. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize selam ediyorum. İyi akşamlar diyorum. Hoşça kalın.
BİTLO kripto para platformu sundu.
BİTLO senin devrin Bitlo.